Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle bir bilgisayardan program nasıl kaldırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Program kaldırmak aslında kolay arkadaşlar. Windows yedide şunu yapmanız gerekmektedir arkadaşlar sadece. Başlata gelirsiniz arkadaşlar. Başlat. Başlatta bu tarafta denetim masası yazar arkadaşlar. Denetim masasına tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelir. Evet, geliyor. Bu ekran bilgisayar ayarlarınız öyle. Burada birçok ayar vardır arkadaşlar. Bilgisayarın tüm ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Size anlatacağım program ayarı ise buradadır arkadaşlar. Programlar diyor. Program kaldıra basın arkadaşlar. Programlar kaldıra bastığınızda arkadaşlar bilgisayarda yüklü olan tüm programları karşınıza getirir arkadaşlar. Buradan gereksiz uygulamaları kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ben kaldırdım. Şimdi önemliler bunlar. Tabii siz de hangi uygulamayı, program istemiyorsanız kaldırın. Hem programı kaldırırsınız ve bilgisayarınızı hızlandırma, hızlandırabilirsiniz. Mesela arkadaşlar ben şu programı kaldırmak ya da şu programı kaldırmak istiyorum. Üstüne bastığınız anda kaldırma sayfası gelecektir. Şimdi ben yaparsam program kalkar. O yüzden buraya kadar anlatabilirim. Hangi programınızı kaldır, sayfa geliyor, ileri ileri ve kaldırma işlemini bitirebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.